Herkese merhaba. Bugün edebiyatın en rahatsız edici, en sarsıcı sorularından birine dalıyoruz. Şöyle bir düşünün, eğer hiçbir yasa olmasaydı, birini öldürmek haklı görülebilir miydi? İşte Fyodor Dostoyevski'nin başyapıtı Suç ve Ceza'nın tam kalbinde yatan soru bu. Gelin bu sorunun peşine düşelim. İşte bu alıntı aslında romanın bütün olayını tek bir cümlede özetliyor. Dostoyevski adeta bize şunu soruyor. Gerçek mahkeme salonu nerede? Dışarıda bir yargıcın karşısında mı, yoksa tam burada, kendi vicdanımızın içinde mi kuruluyor asıl mahkeme? Peki yol haritamız ne olacak? Önce Dostoyevski'nin kendi acılarla dolu hayatına bir göz atacağız çünkü her şey orada başlıyor. Sonra o dönemin fikirlerle kaynayan Rusya'sına uzanacağız. Oradan da Raskolnikov'un o meşhur, o tehlikeli olağanüstü insan teorisine ve tabii ki işlenen suça ve asıl cezaya, yani o korkunç yalnızlığa geleceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi bu romandaki o bitmek bilmeyen acı, suçluluk ve kefaret arayışını gerçekten anlamak istiyorsak, işe yazarın kendisinden, yani Dostoyevski'nin ruhunda açılmış o derin yaralardan başlamamız şart. Düşünebiliyor musunuz Dostoyevski? Gencecik bir adamken, henüz 28 yaşındayken sırf bazı fikirleri tartıştığı için tutuklanıp idama mahkum ediliyor. Hatta infaz mangasının karşısına çıkarılıyor. Tam kurşuna dizilecekken son anda bir af haberi geliyor. Ölümle burun buruna geldiği, o nefesini ensesinde hissettiği o an var ya, işte o an onun bütün hayatını, bütün sanatını ve insan ruhunun en karanlık köşelerine duyduğu o inanılmaz merakı şekillendiren an oluyor. Ve Sibirya'da bir şeyle daha yüzleşiyor. O eğitimli, aydın bir adam ama orada halkın, yani kendi tabiriyle kara halkın arasında onlardan ne kadar kopuk, ne kadar farklı olduğunu acı bir şekilde fark ediyor. İşte bu aydın halk arasındaki uçurum, bu kendi insanına yabancılaşma hissi Suç ve Ceza'nın da temel damarlarından biri haline geliyor. Aslında Dostoyevski'nin yaşadığı bu kişisel çalkantı o dönem bütün bir Rusya'nın yaşadığı krizin adeta küçük bir kopyasıydı. Romanın geçtiği 1860'lar Rusya'sını düşünün, fikirlerin havada uçuştuğu, eskiyle yeninin, gelenekle modernliğin ölümüne kapıştığı bir kavşak noktası. İşte tam da bu savaşın ortasındayız. Bir tarafta batıdan esen yeni rüzgarlar var. Bireycilik, nihilizm. Yani ben önemliyim, benim amacım her şeyden üstündür, gerekirse kuralları da çiğnerim diyen bir felsefe. Diğer taraftaysa binlerce yıllık geleneksel Rus değerleri duruyor. İnanç, topluluk duygusu. Yani hayır, sen tek başına değilsin, ahlaka ve topluma karşı sorumlulukların var diyen bir ses. Suç ve Ceza işte tam bu iki fikrin çarpıştığı bir savaş meydanında geçiyor. İşte bu müthiş fikirsel kaosun tam ortasında romanımızın kahramanı Raskolnikov ortaya çıkıyor. Ve onun zihninde bu bütün karmaşayı tek bir eylemle, bir cinayetle çözebileceğine inandığı o meşhur, o ölümcül teori filizlenmeye başlıyor.
Nedir peki bu olağanüstü insan teorisi? Aslında hem çok basit hem de dehşet verici bir fikir. Raskolnikov'a göre insanlık temelde ikiye ayrılıyor. Bir tarafta yasalara uymak zorunda olan, tarihin sadece malzemesi olan sıradan insanlar var. Yani sürü. Diğer taraftaysa tarihi yazanlar, yeni yasaları koyanlar, gerekirse hedefleri için sınırları aşan, kan döken Napolyon gibi olağanüstü insanlar ve Raskolnikov delicesine kendini bu ikinci gruba ait olduğunu inandırmak istiyor. Bakın mantığı nereye kadar götürüyor. Diyor ki, eğer Newton büyük keşiflerini insanlığa sunmak için 100 kişiyi ortadan kaldırmak zorunda kalsaydı buna hakkı olurdu. İşte bu, amaçlar araçları haklı kılar felsefesinin varabileceği en tehlikeli, en karanlık nokta. Zihninde bu teoriyle donanmış bir şekilde Raskolnikov sonunda o adımı atıyor. Teorisini test etmek için kendi gözünde tamamen haklı bir suç işlemeye karar veriyor.
Dostoyevski cinayet anını o kadar soğuk, o kadar mekanik bir dille anlatır ki tüyleriniz diken diken olur. Sanki bir insan değil de bir makine hareket ediyordur. Ama asıl bomba bu fiziksel eylemden hemen sonra Raskolnikov'un zihninde patlar.
Ve işte o anda o tek bir balta darbesiyle korkunç bir gerçekle yüzleşiyor. O, yoksulların kanını emen yaşlı bir tefeciyi öldürdüğünü sanıyordu. Ama hayır, aslında öldürdüğü kendisiydi. Kendi insanlığıydı. O an bütün o parlak teorinin tuzla buz olduğu andır.
Hani olağanüstü olacaktı, hani özgürleşecekti, tam tersi oluyor. Suç ona özgürlük değil, paranoya, korkunç bir yabancılaşma ve diğer bütün insanlardan cam bir duvarla ayrılmış olmanın o dehşet verici hissini getiriyor. İşte tam bu noktada romanın kalbine, o büyük sorusuna geliyoruz. Asıl ceza nedir? Dört duvar arasına, parmaklıklar arkasına kapatılmak mı? Yoksa asıl hapishane kendi zihnimiz mi?
Dostoyevski'nin bizi yüzleşmeye zorladığı soru tam olarak bu. Bir suçun gerçek cezası ne? Devletin kestiği ceza mı yoksa vicdanın bitmek bilmeyen azabı mı?
Raskolnikov için gerçek ceza Sibirya'ya sürülmek değil. Gerçek ceza en sevdiklerinden, ailesinden kopması. Arkadaşlarıyla artık gerçek bir bağ kuramaması. Ve tabii ki kendi vicdanının her saniye kulağına fısıldadığı o dayanılmaz azap. İşte onun asıl hapishanesi bu.
Ve bakın ne ilginçtir ki polise gidip suçunu itiraf etmesi acısını bitirmiyor. Bu sadece bir başlangıç. Asıl iyileşme, insanlığa geri dönme adımı ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Otoriteye değil, kendisi gibi acı çeken bir başka insana, Sonia'ya kalbini açıp itiraf ettiğinde. İşte o zaman insanlığa geri dönmek için ilk acı dolu adımı atmış oluyor.
Sonunda kitabın son sözünde, yani sürgünde, Sibirya'da Raskolnikov nihayet bir umut ışığı görüyor. Ama bu kurtuluş o parlak zekasından ya da teorilerinden gelmiyor. Tam tersine alçak gönüllülükten, diğer insanlarla aynı kaderi, aynı acıyı paylaşmaktan geliyor.
Ve roman, aklımızla vicdanımız arasındaki o ebedi savaşın ne kadar zamansız bir anlatısı olduğunu kanıtlayarak bizi en başta sorduğumuz o soruyla baş başa bırakıyor. Ama bu sefer soruyu size soralım. Peki ya siz? Eğer hiçbir yasa, hiçbir kural olmasaydı sizin vicdanınız size ne yapma izni verirdi?